Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok önemli, çok değerli bir konuğum var. Academics Global Yayıncılık Medya Kurucusu ve Yöneticisi Serkan Korkmaz. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz efendim, teşekkür ederiz. Hızlıca Academics Global'la başlıyoruz efendim. Bize sunduğunuz iş modelini ve hizmetleri biraz aktarabilir misiniz?
Evet, Academics Global bir akademik yayıncılık ve medya şirketi.
Hı hı.
Buradaki iş modelindeki üzerine kurulu olduğu iki temel sütun var. Bunlardan en önemlisi akademik çalışmaların elektronik kitaplar halinde, e-booklar halinde yayınlanması ve bunların daha sonra da medya, yani dijital pazarlamasının yapılabilecek kreatiflerinin yapılarak topluma ve ilgili sektörlere ulaştırılması.
Hı hı.
Esas sütun bu.
Hı hı.
İkinci sütun ise özellikle gelecek vizyonu geniş olan, daha büyük pazarları hedefleyen büyük şirketler için onların çalıştıkları sektörlerde akademik sektörel araştırmalar yapıp bu şirketlere sunumlarını yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde.
Pekala, yayıncılık ve medyayı ayrı kategorilerde mi değerlendiriyorsunuz?
Ayrı kategorilerde değerlendiriyoruz. Bunun nedeni de şu: yayıncılık bir eseri arz etmek, topluma sunmak demek. Ama bir yandan da medya, malumunuz olduğu üzere mesela radyo medium aslında.
Hı hı. Evet.
Medyada mediumun çoğulu.
Hı hı.
Dolayısıyla işin içerisinde bir iletişim var. Yani dijital iletişim araçlarının kullanılması var. Dolayısıyla biz akademik yayıncılığı sadece yayıncılık alanından çıkartıp bunu dijital iletişimin bütün platformlarına yayarak toplumun ilgili kesimlerine ve ilgili sektörlere ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan medya kısmı çok önemli.
Pekala, bu akademik yayıncılığı ana hatlarını alan bir iş modeli nasıl kurmaya karar verdiniz? Yani daha öncesinde bu hakkında özel bir eğitim aldınız mı?
Şu şekilde, ben her ne kadar bir akademisyen olmasam da bir üniversitede, akademik alanda kendimi oldukça yetiştirmeye çalışan, buna gayret gösteren birisiyim.
Hı hı. Hı hı.
Endüstri mühendisliğiyle başlayan benim eğitim sürecim, daha sonra adalet bölümünü bitirmekle, peşinden sosyal medya yöneticiliğini bitirmekle ve halihazırda da uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi okumakla devam eden bir lisans sürecim oldu.
Hı hı.
Hala devam ediyor.
Hı hı.
Onun haricinde de yüksek lisans anlamında uluslararası hukuk, özel hukuk alanında bir yüksek lisans tamamladım.
Hı hı.
Dijital iletişim ve pazarlama alanında yine AB seviyesinde bir yüksek lisans tamamladım.
Hı hı.
Halihazırda da doktora eğitimine hukuk alanında devam ediyorum. Dolayısıyla akademik alanda kendimi yetiştirmeye çalışan birisi olarak bu alandaki çalışmalarımı sürdürürken bu alanda, bu sektörde diyelim aslında bir boşluk, bir eksiklik olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Yani akademik çalışmaların, özellikle o akademik çalışmaların sunduğu değerlerin toplumda ilgili kesimlere ve bu alanda çalışan sektör temsilcilerine yeteri kadar ulaşmadığını, ulaştırılmadığını gördüm.
Evet. Hı hı.
Bu alanı kapatmak için kurdum şirketimi zaten. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor.
Pekala efendim, çok güzel. Peki yayıncılık sektörü efendim, derya deniz bildiğiniz gibi birçok şirket var, birçok işletme var bu anlamda.
Evet.
Sizi diğer şirketlerden ayıran özellikler nelerdir?
Bu çok önemli bir soru. Şöyle ki, sizin belirttiğiniz gibi yayıncılık alanında hem uluslararası anlamda hem de Türkiye çapında yıllardır faaliyet gösteren şirketler var.
Hı hı.
Ama bu akademik alanda çok zayıf kalmış. Yani daha doğrusu kapalı bir çevrime dönüşmüş.
Hı hı.
Öyle ki akademik alanda çalışmaları olan insanlar bu çalışmalarını belli başlı dergilerde ya da akademik yayıncılık alanlarında yayıncılık şirketleri aracılığıyla yayınladıktan sonra bunlar sadece başka akademisyenlerin gelip bulmasına yönelik çalışmalar haline dönüşüyor. Yani internetin sonsuz evreninde ya da kütüphanelerde bir başka akademisyenin o çalışmayı referans olarak göstermesine yönelik bir sonuca ulaşıyor. Bundan kurtarmak lazım akademik çalışmaları. Akademik çalışmaları, ulaştığı sonuçları, yapılan değerlendirmeleri, önemli öngörüleri, projeksiyonları halka ve özellikle bu alanda bu bilgiye ihtiyaç duyan insanların karşısına çıkartmak gerekiyor.
Hı, evet.
Bu şu an mümkün.
Hı hı.
Bunu kullanım alanında ben zayıf gördüm. Halihazırdaki mevcut sistem bir kapalı çevrim olarak işlediği için bu alandaki kullanım çok zayıf.
Hı hı.
Dolayısıyla bu zayıf alandaki eksikliği biz şirketimizin kuruluşuyla ve akademik çalışmaları bu alanda ihtiyacı, bu bilgiye ihtiyacı olan insanlara ulaştırarak çözmeye hedefledik. Bu şekilde çalışıyoruz.
Çok güzel efendim. Pekala, akademik alandaki bilginin topluma ve ilgili sektörlere ulaştırılmasının önemine dair bize bir örnek verebilir misiniz?
Evet, mesela şu an halihazırda üzerinde çalıştığımız bir çalışma var. Bir sanatta yeterlilik tezi, yani doktora tezi.
Hı hı.
Bunun özü müzik terapi yöntemlerini kullanarak otizmli çocukların otizm seviyelerinin düşürülmesini amaçlayan bir çalışma.
Evet.
Bu tez halihazırda tamamlandı. Tamamlandığı üniversitenin kütüphanesinde yerini aldı ve Ulusal Tez Merkezi'nde de yerini aldı.
Hı hı.
Ama burada ulaşılan sonuç o kadar enteresan ve o kadar önemli ki. Yani otizmli çocuk sahibi olan insanların, ailelerin bu sonuçları bilmesi lazım. Neden? Çünkü burada uygulanan yöntem daha önce Türkiye'de veya dünyada herhangi bir yerde uygulanmış olan bir yöntem olmamakla beraber otizmli çocukların otizm seviyesinin %25 kadar gerilediğini gösteriyor.
Hı hı.
Bu yöntemin uygulamasından sonra, 6 aylık bir terapi sonrasından sonra.
Önemli bir rakam.
Evet. Dolayısıyla bu bilginin, bu akademik bilginin, akademik değerlendirmenin ve sonucun aslında özel eğitim merkezlerinin çalışanlarına, sahiplerine, ilgili devlet kurumlarına, otizmli çocuk sahibi ailelerin kendilerine ulaştırılması lazım.
Hı hı.
Şu an içinde yaşadığımız bilgi dünyasında, dijital dünyada yapay zekanın avantajlarını kullanarak dijital platformlar aracılığıyla bunu yapmak mümkün.
Evet.
Biz de şu an bunu yapıyoruz.
Çok güzel efendim. Pekala, size yayınlanmak üzere gönderilen akademik çalışmalar var. Bu akademik çalışmaların belli başlı kriterleri olması gerekir mi? Bu konuda düşünceniz nedir?
Şu şekilde, tabii ki mesela bir akademik çalışma bir üniversiteden tez olarak çıkmışsa o üniversitenin belli başlı formatlarını geçmiştir.
Hı hı.
Biz bunu başka herhangi bir sorguya gerek kalmaksızın elektronik kitap halinde yayınlarız.
Hı.
Onun haricinde bir hakemli dergide eğer bu akademik çalışma yayınlanmışsa hakemli dergiyle o eser sahibinin konuşarak telif haklarını kitaba çevirme ve satışa sunma konusunda geri kendisinin üzerine alıp bunun yayınlanması konusunda bize gelebilir. Burada da herhangi bir problem yok.
Hı hı.
Onun haricinde akademik alanda çalışma yapacak olan insanlar mutlaka bir tez yazmak ya da bir hakemli dergide yayınlamak zorunda değil. Ama bunun da belli başlı kuralları var.
Nedir efendim?
Mesela uluslararası kabul gören APA adı verilen bir format var.
Hı hı.
Ya da MLA, Chicago gibi formatlar var. Uluslararası kabul gören akademik yazım formatları bunlar. Bu formatlarda yazılmış olmasını istiyoruz. Onun haricinde akademik çalışmaların hepsinin aslında sahip olması gereken en önemli özelliklerden bir tanesi de intihal oranları. Yani başka çalışmalardan kopyalanmış olmaması tercih edilir.
Devşirilmiş. Hı hı.
Bu istenir haklı olarak. Dolayısıyla intihal oranının da biz maksimum %20 seviyesinde olmasını istiyoruz ki yani bu belli başlı kalıpsal terimler, mesela hukuk alanında bu genelde rastlanır. Bu kalıpsal terimleri değiştiremediğimiz için aslında yükseliyor.
Hı hı.
Ama bunun da maksimum %20'ye ulaşmasını istiyoruz.
Yani %80 özgün olmalı.
Evet, özgünlük çok önemli.
Değil mi efendim? Pekala. Şunu sormak istiyorum. Bu alanda çalışmak isteyen bir kişinin, kişide daha doğrusu olması gereken özellikler nelerdir?
Yani bu alanda çalışmak isteyen birisi, akademik yayıncılık alanında çalışmak isteyen birisi, öncelikle akademik alanda biz akademik yazım formatına, akademik çalışmalara yönelik aşinalık kazanmış olmasına öncelik veriyoruz.
Hmm.
Yani çünkü bize gelen çalışmalar böyle. Yani bu çalışmaların akademik formatta olup olmadığını anlaması lazım.
Evet.
Akademik bir içerik, akademik bir vizyon taşıyıp taşıyamadığını anlaması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bu çalışmalar doğrudan doğruya bir üniversitede yapılmış değilse. Onun haricinde sonuçta medya kısmı var. Medya kısmında da dijital iletişim çok önemli.
Hı hı.
Dijital iletişimde de kastım şu. Yani herkesin kullandığı dijital iletişim platformlarının sadece arayüz kullanıcısı olarak değil de bunların aynı zamanda pazarlamaya dönük panel kullanımlarına da aşina olmasını bekleriz ki bu alanda verimli bir çalışma elde edelim.
Hı hı. Pekala efendim. Şirketinizin geleceğine yönelik bir soru soracağım. Geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Şu şekilde anlatabilirim. Öncelikle uluslararası alanda daha fazla görünürlük ve bilinirlik kazanmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu yönde çalışmalarımız var. Şu an halihazırda Academics Global çatısı altında İngilizce, Türkçe yayınlar hazırlıyoruz. Bunları yayınlıyoruz, satışa sunuyoruz ve bunları Amazon, Google, Kobo üzerinden de yapıyoruz. Ama bilgi akışında, dünyanın bilgi akışı içerisinde özellikle Türkiye'den çıkan bilginin daha yoğunlaşmasını da amaçlıyoruz. Yani nasıl çeşitli ürünlerin küresel bazda ithalat ve ihracatlarının bir haritası mevcutsa aslında datanın da, bilginin de bir haritası mevcut.
Hı. Evet.
Şu an görüyoruz ki bu haritada Türkiye çok ön planda yer almıyor ve bilgi çoğunlukla dünya çapında Avrupa'dan ve Amerika'dan dünyanın diğer kesimlerine akıyor.
Evet.
Biz bu akışı en azından bir dengeye ulaştıracak şekilde Türkiye'den de bir kaynak oluşturmak istiyoruz. Bir hub olmasını istiyoruz Türkiye'nin.
Hı hı.
Ve bu nedenle de çalıştığımız en azından yabancı dil formatlarını yakın zamanda Almanca ve Rusça'ya da çevireceğiz. Özellikle günümüzde malumunuz Rusya'nın içerisinde bulunduğu bu izolasyon ortamı içerisinde Rusya'daki üretilen bilginin de, akademik bilginin de dünyaya bir şekilde ulaştırılması lazım.
Hmm, çok güzel. Evet.
Bence bu açıdan bizim işletmemiz Türkiye bir köprü vazifesi de görebilir. Gelecekteki ilk vizyon, gelecek vizyonumuzdaki, projeksiyonumuzdaki ilk hedeflerimizden bir tanesi bu. Onun haricinde teknolojinin gelişimiyle beraber audiobook yani sesli kitaplar ve videobook yani görsel kitaplar, video kitapların da yapılması mümkün.
Hı hı. Evet.
Şu an bu konuda denemelerimiz var. Mevcut çalışmaları hem audio hem videobook'a çevirme konusunda.
Hı hı.
Bu konudaki çalışmalarımızı daha ilerletmek ve sadece yazılı elektronik kitaplardan bu çevrimi çıkartıp bir ileri aşamaya taşımak istiyoruz. Bir sonraki hedefimiz de bu.
Peki efendim, Türkiye'ye biraz daha gelmek istiyorum. Türkiye bu akademik yayıncılık alanında konumunda nedir şu anda dünya üzerinde?
Ne yazık ki akademik yayınlarımız, akademik bilgimiz, akademik çalışmalar sonucunda ulaşılan bilgiler, bunlar dünyada ki diğer akademik enstitülere, kuruluşlara, kurumlara yeteri kadar ulaşmıyor. Çünkü yabancı dille çevrilme konusunda bir zafiyetimiz var.
Hmm.
Ve bunun yanında aynı zamanda bu akademik bilginin sadece akademik kurum ve kuruluşlara ulaşmasının haricinde o akademik bilginin taşıdığı değerin, ulaştığı sonuçların o alanda o bilgiye ihtiyaç duyan toplumun her kesiminde bulunabilecek olan insanlara ulaştırılması konusunda da çok büyük zafiyetimiz var.
Hı hı.
Mesela yenilenebilir enerji konusunda Türkiye'de yapılmış olan bir akademik çalışma, bir yüksek lisans tezi, burada araştırmalar sonucunda elde edilmiş olan bilgi, belki de Almanya'da elektrikli araçlar konusunda çalışan bir şirketin ihtiyacı olan bir bilgi, belki değerlendirme, bir istatistik sonuç bile olsa.
Hı hı.
Bunun oraya ulaştırılması lazım. Bu bilginin Türkiye'den çıkıp oraya ulaştırılması lazım.
Hı hı.
Ama mevcut durumda o bilgi sadece Türkiye'de bir daha başka bir akademisyenin o bilgiyi kullanıp referans alıp yapacağı bir kaynak olarak aranıp bulunmayı bekleyen bir bilgiden öteye gidemiyor ne yazık ki. Yani sorunumuz bu.
Maalesef kalıyor burada.
Evet.
O zaman bu alanda çalışacak kişilerin de bir yabancı dil gereksinimi doğuyor, değil mi?
Çok doğru. Şu şekilde, yani biz şirket olarak yabancı dil, farklı yabancı dillerde İngilizce, Almanca ve Rusça şu an öncelik verdik.
Hı hı.
Onlarda çalışan personeli şu an istihdam ediyoruz. Ama akademik bilginin özellikle küresel seviyede yayılımının sağlanması açısından bu alanda çalışacak kişinin öncelikle İngilizce konusunda kendisini oldukça yetiştirmiş olması da beklenen, istenen bir durum. Evet.
Pekala. Serkan Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Victor Hugo'ya atfedilen bir söz var. Eğer hiç ölmeden yaşamak istiyorsan, yani aslında ben bunu sonsuza kadar yaşamak istiyorsanız diye yorumluyorum.
Ya okunacak bir şeyler yazın ya da yazılacak bir şeyler yaşayın, yapın şeklinde söylüyor Victor Hugo. Günümüzde halihazırda akademik alanda yapılan çalışmaların içerisinde okunmaya değer çok bilgi var. Çok bilgi var. Ama bunlar ne yazık ki günümüzün mevcut kapalı sistemi içerisinde o bilgiye ihtiyaç duyan insanlara ulaştırılmıyor. Dolayısıyla akademik çalışmalarınızı getirin bize, bizim şirketimiz aracılığıyla bunu ilgili olan insanlara, o sektörde faaliyet gösteren çalışanlara, sektör temsilcilerine ulaştıralım. Bunun için yapay zekayı, Web 3.0'ın özelliklerini kullanalım. Mevcut günümüzdeki dijital iletişim platformlarının yeteneklerini kullanalım. Bunu başarabiliriz. Eğer akademik çalışmalarınız bu yönde var ise çalışmalarınız, emekleriniz sadece kapalı bir çevrim içinde kalmasın. Bize getirin, biz bunları ilgili insanlara ulaştıralım ve sizin adınızla beraber bu bilgi dünyaya yayılsın.
Serkan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem programımıza katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Academics Global Yayıncılık Medya kurucusu ve yöneticisi Serkan Korkmaz'dı. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.